An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muslimu ahul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşiymiş. Tamam mı gençler? Kim kimin kardeşiymiş? Yani Kürt Kürdün değil, Türk Türk'ün değil, Arap Arap'ın değil. Kim kimin kardeşiymiş? Müslüman, Müslümanın kardeşiymiş. Tamam mı? Demek ki Kürt Müslümansa bizim kardeşimiz, Arap Müslümansa bizim kardeşimiz, Türk Müslüman değilse bileme bizim kardeşimiz değil, Türk olsa bile. Bizi kardeş yapan neymiş? Din, İslam. İslam bizi kardeş yapmış. Onun için diğer bir Müslümanın ırkına, nesebine, soyuna, sopuna, güzelliğine, kısalığına veya endamına, şuna buna bakılmaz. Müslüman mı? Bitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Müslüman, Müslümanın kardeşi. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Tamam mı? Müslüman, Müslümana zulmetmez. Eliyle, diliyle, malına zarar vererek, canına zarar vererek ne yapmaz? Diğer bir Müslüman kardeşine zulüm etmez. Ve la yehzuluhu, onu yardımsız da bırakmaz. Bir Müslüman kardeşin senden yardım istedi. O zaman istediği yardımı gücün yetiyorsa, halin vaktin yerindeyse elle mi yardım etmen gerekiyor, dille mi yardım etmen gerekiyor veyahut da ekonomik olarak yardım etmen gerekiyor. Nasıl yardım etmen gerekiyorsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Yardımsız bırakmaz. Yani sırt üstü bırakmaz. Sonra konumuzla ilgili وَلَا يَحْقِرُهُ ne yap? Diğer bir Müslüman, Müslüman kardeşini hor, hakir, küçük görmez. Tamam mı? Yani boyundan, kilosundan, zayıflığından, topallığından veya herhangi bir sebepten dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? وَلَا يَحْقِرُهُ, onu küçük görmez diyor. Sonra اَتَّقْوَى هَاهُنَا اَتَّقْوَى هَاهُنَا اَتَّقْوَى هَاهُنَا وَيُشِيرُ اِلَى صَدْرِهِ. Takva buradadır diyor Peygamber Efendimiz. Üç sefer. Takva buradadır, takva buradadır, takva buradadır. Sonra devamında ne diyor? Bakın burası en önemlisi gençler. Burası en önemlisi.
Bihasbi imri'in mineşşerri en yahkira ahahul müslim. Bir kişiye diyor şer olarak, günah olarak diğer bir Müslüman kardeşini ırkından, soyundan, sopundan veya herhangi bir şeyinden dolayı küçük görmesi günah olarak ona yeter diyor. Başka bir günaha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın böyle demiyor ha. Günah olarak diğer bir Müslümanı Kürtlüğünden veyahut da Türklüğünden veyahut da Araplığından veyahut da boyunun kısalığından veyahut da topallığından veyahut da teninin renginden dolayı teninin renginden dolayı diğer bir Müslüman kardeşini küçük görmesi ona günah olarak, şer olarak yeter diyor. Yani onun cehenneme gitmesine yeter. Tamam mı arkadaşlar? Demek ki Kürt bizim kardeşimizmiş. Türk bizim kardeşimizmiş. Arap bizim kardeşimizmiş. Çerkez bizim kardeşimizmiş. İslam olduğu zaman. Tamam. Müslüman olduğu zaman herkes kimsin, nerelisin, soyun neyi, sopun neyi sorulmaz. Müslümansa bizim kardeşimiz.
Elhamdülillah din İslam.
Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bi hasbi imri'in mineşşerri en yahkira ahâhul müslim. Müslümana günah olarak diğer bir Müslüman kardeşini küçük görmesi, hor, hakir görmesi yeter. Kullul muslimi alel muslimi haramun. Bir Müslüman diğer bir Müslümana harammış. Nesi? Bir, demuhu. Bir Müslüman diğer bir Müslümanın kanını akıtamaz. Tamam. Kanını akıtamaz. Adama bakıyorsun, IŞİD, DAEŞ dedikleri Müslüman eşhedü en la ilahe illallah diyor, boynunu kesiyor. Allah ümmeti fitnesinden, şerrinden muhafaza eylesin. Bu Vahhabi tayfasını, Selefi tayfasını ya. Ne diyor bak? Haramun demuhu, kanı ya. Diğer bir Müslümanın la ilahe illallah dediği zaman bu adam Müslümandır ya. Ve irduhu, ırzı, namusu, hanımı, kızı, çoluğu, çocuğu, her, her şeyi buna diğer bir Müslümana haramdır. Ve maluhu, malı da haramdır.
Demek ki bir Müslüman diğer bir Müslümanın eliyle kanına, malına, ırzına, namusuna zarar veremez. Verdiği zaman haram işlemiş olur. Tamam mı gençler? Ne yaptınız arkadaşınıza bir tane vurdunuz. Bu ne oldu? Bak zulüm oldu ya. Kardeşinizi incitmeyeceksiniz. Bu hadis nerede geçmiş? Müslim'de geçmiş.